Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sabah da dediğim gibi altcoin analiz videosu yolda demiştim ve geldi. Şimdi analize başlamadan önce bir duyurum var. Kanala yeni aboneler geldi, durumdan haberi yok. Ben her cumartesi günü altcoin videosu paylaşıyorum. Hafta içi paylaşmıyorum arkadaşlar. Hafta içi paylaşıyorum ama sadece katıl butonundan üye olanlara özel paylaşıyorum. Yani haftanın altı günü altcoin videosu izlemek istiyorsanız katıl butonundan üye olmalısınız arkadaşlar. Diyerekten analizimize başlayalım. Bugün yedi tane coin'u değerlendireceğiz. Bunlar hangileridir? Ethereum, X R P, Dash, Cardano, Litecoin, Ethereum, Neo ve Bitcoin Cash. Bunları değerlendireceğiz. Analize başlamadan önce bir dominansa bakalım. Şimdi arkadaşlar, dominans son günlerde gördüğünüz gibi çok yükseldi ve altcoin'lerde geri çekilmeler gördük. üç beş altcoin dışında birçoğu altcoin geri çekilme yaşadı. Ve dün dominansta çok sert bir yükseliş gördük iki gün önce ve tepe yapıldı dedik. Ondan sonra düşüşe geçti ve altcoin'lerde tekrar hareketlenmeye başladı. Şimdi arkadaşlar, piyasa dalga dalga hareket eder. Yani dominans tepe yaptı, hemen buradan zart diye düşmez. Dalgalar yapa yapa düşer, düşecekse eğer. Ben kesin düşecek demiyorum. Dominans çok önemli dirence geldi aylık bazda. Yani oradan düşme potansiyeli var. O yüzden de bir altcoin sepeti yaptık. Uzun vade sepeti yaptık. Yani hemen bugün parayı kıracağız değil arkadaşlar. Kısa vade düşüşler de olabilir. Bunları göze alarak uzun vade sepeti yaptık. Bunu da duyuralım. Şimdi dominans düştükten sonra bu sarı ortalama E M A yirmi birden desteğini aldı. dört saatlik grafiktir bu ve stokastikte al verdi, görüyorsunuz. Ondan beridir dominans yükselişte. Tekrardan yükselişe geçti bugün ve altcoin'lerde geri çekilmeler gördük. Şimdi dominans yükselirse altcoin'lerin büyük kısmı geri çekilir arkadaşlar. Şu anda da dominans dört saatlik Bollinger üst bandına doğru gitmektedir. yüzde yetmiş nokta yirmi seviyelerinde. Yani bugün altcoin'lerde biraz daha geri çekilmeler görebiliriz. Tabi pozitif ayrışanlar vardır ama büyük kısmı arkadaşlar biraz daha geri çekilme yapabilir. Yani mesela dün dip yapıldı ve yükselişe geçti altcoin'ler. Sert bir yükseliş yaşadı. Şimdi de o yükselişin bir düzeltmesine gittiler. Öyle düşünebiliriz. Dominans ne yaptı? Sert düştü. Bu düşüşün düzeltmesine gitti. Yani tam tersini yaptı. Şimdi bizim takip edeceğimiz seviye dominansta yüzde yetmiş nokta yirmi beş otuz o bölgeler arkadaşlar. Ve aylık bazda da Ay kapanışına beş gün kaldı. Yani şu ortalama üzerinde ay kapatmamamız lazım. yetmiş bir nokta otuz üzerinde ay kapatmamamız lazım arkadaşlar. Bu ay kapanışı gelmedikçe altcoin'ler toparlayacağını düşünüyorum. Şimdi bunu giriş olarak gösterdim ki analizin devamını daha iyi anlayın diye. Yani dominans biraz daha yükselebilir diyor. Kısa vadeli grafik. Ona göre de şimdi analizimizi yapalım. Ethereum'da başlayalım. Öncelikle günlük grafiğe bakalım Ethereum ne durumda? Arkadaşlar Ethereum günlükte yükseliş trendinde, yani düşüşlere rağmen hala yükseliş trendinde. Niye? Günlük grafikte tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Yani yükseliş trendi anlamına geliyor. Günlük stokastikte al vermeye hazırlanıyor. Gün kapanışı böyle gelirse al vermiş olacak. Ve arkadaşlar hedefi nere olabilir o zaman? Bir bakalım. altı yüz yetmiş dolarlar hedef olabilir Ethereum'de. Ama bir destek var ki kırılmaması lazım. Oraya da geleyim hemen. Şöyle ortalamaları açalım. Bura arkadaşlar E M A elli beş desteği, yani beş yüz kırk dolar. Oranın altında gün kapatmadıkça olumlu hava devam ediyor Ethereum'de. beş yüz kırk dolar altında gün kapatırsa da kademeli olarak dört yüz seksenlere kadar geri çekilme gelebilir Ethereum'de. Dediğim gibi bu kapanış gelmedikçe de potansiyel olarak ilk hedefi neresidir? Burasıdır arkadaşlar. altı yüz yetmiş dolar. Bir de haftalığına bakalım bu ürünün. Orada durum nedir? Haftalıkta da Bollinger üst bandına yapışmış bir şekilde gidiyor. Bakalım haftayı nasıl kapatacak arkadaşlar. Ee, dediğim gibi günlük destek kırılırsa kısa vadeli düzeltmeye gidebilir. Aylığına bakalım bir de. Aylıkta da Bollinger üst bandının dışında hareket ediyoruz. Son düşüşle aylık Bollinger üst bandını retest etmiş ve ardından yükselişe geçmiş. Yani aylıkta da olumlu görüntü devam ediyor. Şöyle diyeyim arkadaşlar, Ethereum'da uzun vadede korkulacak bir durum yok. Niye yok? Bakın arkadaşlar, Ethereum zamanında düşüşe geçti. iki bin on sekiz başından beridir. Sürekli alçalan tepeler ve alçalan dipler yaptı. Ve daha sonra yön tersine döndü. Bu sefer de yükselen tepeler ve yükselen dipler yapmaya başladı. Piyasa dalga dalga yükselir arkadaşlar. Hemen bir günde zengin olma hayaline kapılmayın. Pardon arkadaşlar. Yani buradan atıyorum bir geri çekilme daha gelirse ilerleyen haftalarda tekrar yükselişe geçebilir. Yani dalga dalga yoluna devam eder Ethereum. Önemli olan uzun vade için, yani alayım ben bir sene tutayım diyenler için şu seviye arkadaşlar. Neresidir orası? üç yüz elli dolar. Oranın altında ay kapatmadıkça büyük resimde uzun vadeli trend bozulmuş olmaz. Yani dört yüze de düşse buradan uzun vadeli yükseliş trendi bozulmuş olmuyor. Ethereum'da durum bu şekilde.
Şimdi gelelim herkesin merak ettiği X R P'ye. Biliyorsunuz çok deli bir düşüş yaşadı X R P. Ve düştükten sonra buralar alım yeri olabilir dedik. Ardından sağlam bir yükseliş gelmişti. Şimdi de bir geri çekilme. Videonun başında dominans grafiğini gösterdim. Boşuna göstermedim arkadaşlar. Bollinger üst bandına gidebilir dominans dedim. Öyle bir durumda da belki X R P ne yapar? Bollinger alt bandını bir daha yoklayabilir. sıfır nokta yirmi dört seviyeleri arkadaşlar. Oralar X R P'nin şu an önemli desteğidir. sıfır yirmi dört üzerinde tutundukça panik yok. Yani haberler ne olursa olsun sıfır yirmi dört üzerinde tutundukça bir tehlike görmüyorum X R P'de. <clears throat> Eğer oraya düşmeden direkt buradan yönü yukarı çevirirse öncelikle stokastik R S I dört saatlikte pozitif kesişecek ve dört saati kapatacak arkadaşlar. Bu ilk sinyal. İkincisi de şuradaki tepe var ya, neresi ora? sıfır nokta üç yüz seksen dört. Oranın üzerinde de dört saat kapatmamız lazım bizim. Bunu da görürsek tekrardan yükselişe geçecektir X R P. <clears throat> Bir de günlüğüne bakalım bu ürünün. Günlükte de bakın dibi yapıyor, sert yükseliyor. Sonra Bollinger bandının içinde kapatıyor günü. Bugün de alt bandı test etti. Bakın arkadaşlar iğnesini Bollinger alt bandına attı. Bu normaldir. Bollinger bandının içine girdi mi önce bir alt bandını test eder, ondan sonra yoluna devam eder. Ayrıca günlük grafikte stokastik al vermiş X R P'de. Bu da güzel. Gün kapanışı böyle al şeklinde devam etmesi lazım. Hatta gün kapanışı sıfır nokta yüz kırk, pardon, sıfır nokta üç yüz kırk dört üzeri gelirse bence X R P'de sağlam bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Bu olmadıkça dediğim gibi sıfır yirmi dörtlere düşme riski var hala. Neydi ora? dört saatlik Bollinger alt bandı. Ama tutar da M A yirmi üzerinde, orta hattın üzerinde iki tane dört saat kapatırsa sıfır nokta yirmi dörde düşmez. Direktman yoluna devam eder arkadaşlar. Yani özellikle bu ürün için algılara, algı operasyonlarına dikkat edin arkadaşlar. Hem bu ürün hem X L M, oraya da geleceğim. Orada da sağlam bir düşüş yaşandı. Bu X R P'nin haftalık grafiğidir. Uzun vadeli grafiğidir. Arkadaşlar bütün düşüşlere rağmen şu an mesela ne görüyoruz? Kapanış bazlı bakarsak hala yükselen tepeler var büyük resimde ve yükselen dipler var. Bu bozulmadıkça sıkıntı yok arkadaşlar. Yani X R P sıfır nokta yirmi üç altında hafta kapatmadıkça uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor X R P'de. Böyle dört kat yükselirse bir ürün düşüşü de ona göre gelir arkadaşlar. Yani bu düşüşler ne kadar sert gelse bile hala büyük resmi etkilememiş gibi görünüyor. Hatta şu son tepe var ya burası. Yani ne yapmış? Böyle tepe, dip, yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe. Şimdi yükselen dip yapmak istiyor. Ve bu dip de bir önceki tepenin tam bulunduğu seviyede arkadaşlar. Yani potansiyel dip olabilir.
Bir ihtimal sıfır yirmi dörtlere geri çekilebilir. O da bir ihtimal arkadaşlar. Ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmaz. Gelelim Dash'e. Orada durum ne? Dash de arkadaşlar sağlam bir düşüş yaşadı geçenlerde. Nereden düştü? yüz on altıdan seksen sekize kadar düştü. Biz bu ürünleri katıl videolarında değerlendirdik arkadaşlar. Yani siz de üye olursanız bu analizlerden faydalanmış olursunuz. Şimdi günlük grafikte Bollinger bandına bakıyoruz. M A yirmi üzerinde gün kapatmış ve arkadaşlar hedefinde yüz on iki dolar var gibi duruyor. Bu ilk hedef arkadaşlar. Eğer biz Dash'te şöyle yüz on bir dolar üzeri gün kapatırsak yükseliş devam eder gibi duruyor. Bir de dört saatliğine bakalım. dört saatlikte de önemli seviye Dash için doksan yedi dolar arkadaşlar. Orayı dikkatle takip etmek lazım. Yani doksan yedi dolar altında dört saat kapanış gelirse tekrardan bir seksen dokuzlara geri çekilme görebiliriz. Ama bu olmadıkça da potansiyel devam ediyor. İlk hedefi de dediğim gibi yüz on bir yüz on iki dolar. Bir de haftalığına bakalım bir ürünün. Haftalıkta ikili tepe tehlikesi var. Bakın burada iki tane tepe görüyoruz. Aynısını burada da görmüşüz arkadaşlar. Bakın ikili tepe ve daha sonra çok sert düşmüş. Yani öyle de bir ihtimal var Dash için. Bunun bozulması için haftayı atıyorum yüz on dolar üzeri kapatması lazım. Veyahut haftayı doksan yedi dolar altında kapatırsa bu sefer ne olur? Bu ikili tepe teyit edilir. İkili tepenin dip seviyesi kırılmış olur ve daha sert bir düşüş gelebilir. seksen iki seksen üç dolar, dolarlara düşüş gelebilir öyle bir durumda. Dediğim gibi destekleri takip ederek ilerlersek daha faydalı olur. Dash'te durum bu şekilde. Gelelim Cardano'ya, orada durum nedir? Orada da arkadaşlar bu dört saatlik grafiktir. dört saatlikte Bollinger alt bandından üst bandına gidiyor. Satışını yiyor. Şimdi orta bandına tekrar geliyor. Bu orta band kırılmadıkça tekrardan şöyle yüz altmış dörtleri deneyebilir. Ama bu orta band kırılırsa, yani şöyle kabaca yüz kırk dokuz altında dört saat kapatırsa, diğer dört saati de kapatırsa o zaman tekrardan sıfır nokta yüz otuz altılara düşüş gelebilir diyor. Bir de günlüğüne bakalım, orada durum nedir? Günlükte de Bollinger alt bandına düşmüş, desteğini almış, üst bandına iğnesini atmış. Yani çok seri hareket etmiş arkadaşlar. Yani aslında hedef gelmiş. Şimdi bakacağız. Yukarı kıracak mı, kırmayacak mı? Mesela bu ürün sıfır nokta yüz altmış dokuz üzeri gün kapatması lazım ki yükseliş devam edebilsin. Bu olmadıkça hala bir, nasıl diyeyim, desteğe düşme riski var. Bir de haftalığına bakalım.
Haftayı da arkadaşlar hmm, yani bu ürün yüz altmış yedi, sıfır nokta yüz altmış yedi üzeri hafta kapatması lazım. Niye öyle diyorum? Şu an bir tepe teyit edildi. Bu üründe bu tepenin bozulması için sıfır nokta yüz altmış yedi üzeri hafta kapatması lazım. Yani güvenli alım için o haftalık kapanışı görmekte fayda var. Eğer tepe teyit edilirse arkadaşlar buradaki gibi bakın düşüşü görüyorsunuz. Yani tekrardan ona benzer düşüşler gelebilir. Ama haftayı tepe üzerinde kapatırsa her şey olumluya dönebilir öyle bir durumda. Bir de aylığına bakalım. Aylıkta çok olumlu bir görüntü var. Yani düşse bile, bakın düşse bile ay kapanışı sıfır nokta seksen yedi altında gelmedikçe aylık bazda boğa trendinde bu ürün. Niye öyle diyorum? Bakın aylıkta alçalan tepeler yaparken birden yükselen tepelere doğru gidiyor. Yani uzun süredir Ocak ayından beri, hatta Mart'ta bir dip yapıyor koronada. Ondan beridir yükseliş trendinde. Bakın tepe, dip, yükselen tepe. Şimdi arkadaşlar alçalan dip yapmadıkça sorun yok. Yani sıfır nokta seksen altı altında ay kapatmadıkça uzun vadeli boğa yürüyüşü devam ediyor Cardano'da. Kısa vade çok sert düşüşler de gelebilir ama büyük resmi etkilemiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Gelelim Litecoin'e. Litecoin'de dört saatlik grafik güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın birçoğun aks-, birçoğu coin'in aksine bu ürün Bitcoin'le paralel yükselmiş. Yani son birkaç gündür altcoin'lerde düşüş vardı ama Litecoin'de olmadı. Bitcoin'le paralel ilerledi. Ve bu paralelliği bozacağını sanmıyorum. Yani Bitcoin buradan yukarı yönlü giderse, yirmi beş bin dolarları kırmaya giderse Litecoin'de yükselir arkadaşlar. İlk hedefi nere olur? Şöyle yüz otuz beş dolar olur. Düşüş gelirse de önemli destek yüz yirmi üç dolar arkadaşlar. Oranın üzerinde tutundukça sorun yok. Orayı kırarsa ne olur? Hemen bir günlüğe bakalım. Yani şu tepe devreye giriyor. yüz on dokuz dolar. Orayı kırmaması lazım. Son kalede yüz on üç dolar arkadaşlar. Yani yüz on üç dolar altında gün kapatmadıkça olumlu hava devam ediyor Litecoin'de. Bir haftalığına bakalım ne yapmış. Yani haftalıkta çok güzel bir şekilde yükseliş trendinde Bollinger üst bandını yarmış, üzerinde trend olarak gidiyor. Yani en azından şöyle kırmızı mumla bir haftalık kapanış görmemiz lazım ki büyük resimde <clears throat> bir düzeltme geliyor diyebilelim. Aylıkta da bakın ilk kez aynısını Bitcoin için de söylemiştim aylar önce. İlk kez Bollinger bandının dışında kapattık diye anlattıydım Bitcoin'de ve yükseliş beklediğimi söylediydim. Şimdi aynısını da Litecoin için diyebilirim.
Bakın Ocak iki bin on sekizden beridir düşüyor. Hiçbir zaman Bollinger üst bandına gitmedi. İlk kez burada gitti. Eğer beş gün sonra bu seviyede kapatırsa Bollinger üst bandının üzerinde ilk kez kapatmış olacak. Bu da arkadaşlar çok olumlu bir şeydir. Niye? Hem Bollinger üst bandında kapatmış olacak hem de aylıkta yükselen tepe yapacak arkadaşlar. Bakın son tepemiz buraydı. Nereymiş? yüz yirmi dolar. Şimdi de üzerinde kapatırsak makroda büyük resimde ne olacak? Tepe, alçalan tepe ve yükselen tepe ve yükselen dip. Yani trend döndü anlamına gelir. Önümüzdeki bir sene içinde iki bin yirmi bir sonuna kadar Litecoin'de çok güzel hareketler görebiliriz. Bakın arkadaşlar, tekrar diyeyim, bu büyük resim. Yani birkaç hafta sonra çok sert düşüşler de gelebilir vesaire. Bu uzun vadeyi etkilemez. Beni takip edenler bilir, ben iki bin yirmi bir sonuna büyük hedeflerim var diyorum. Yani bu bir sene içinde her şey olabilir arkadaşlar. Ama son dip kırılmaz diye düşünüyorum. Örnek vereyim, Litecoin. Şöyle haftalığına bakalım bir. Hmm, yani şurası dip. yetmiş yedi dolar altında hafta kapatacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Boğa trendi boyunca. Oranın altında hafta kapatırsa tehlikeli olabilir. Ama bu olmadıkça uzun vade trendi devam ediyor Litecoin'de. Gelelim Neo'ya. Orada durum nedir? Neo'da arkadaşlar X R P grafiğine benziyor. Orada da dört saatlik Bollinger alt bandına düşme riski var dedik. Burada da aynı risk var. Yani on üç nokta altmış dolarlara kadar geri çekilme mümkündür. Ama arkadaşlar dört saatlik kapanışı on beş nokta yetmiş beş üzerinde kapatırsa yükseliş devam eder. Kaldığı yerden devam eder. Bakın dip tepe, bir yükselen dip yapıp yükselen tepe yaparsa trend dönmüş olur. Yani güvenli almak istiyorsan öncelikle on beş nokta yetmiş beş üzeri dört saatlik kapanışı görmemiz lazım. Veyahut bir düşüş gelirse de şöyle on üç nokta elli beşlerden o bölgelerden, yani üç aşağı beş yukarı o seviyelerden deneyebilirsin. Ve gün kapanışı on üç nokta otuz altında gelmedikçe tutarsın. O şekilde Neo'yu trade edebilirsin. Bir de günlüğüne bakalım, orada durum nedir? Dediğim gibi aynı X R P grafiğine benziyor. Günlük Bollinger bandının içinde kapatıyor. Bir retest ediyor alt bandı, bir daha test ediyor. Yani dip yapıldıktan sonra tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. on üç nokta kırk altında burada günlük grafik gün kapatmadıkça tutabilirsin. Diyelim buradan aldın.
on üç nokta otuz arkadaşlar. Bakın oran altına gün kapatmadıkça şansını deneyebilirsin. Yani yüzde beş zarar etmeyi göze alıyorsan buradan alabilirsin Neo'yu. Bir de haftalığına bakalım, orada durum nedir? Haftalıkta da bakın Bollinger alt bandına kadar iğne atmış. Ondan sonra tepkiyi almış. Tekrardan uzun vade olumluya dönmesi için on sekiz nokta yirmi beş üzeri hafta kapatması lazım arkadaşlar. Bu olmadıkça trend tam döndü diyemeyiz. Yani bayağı bir yolu var Neo'nun. Günlük grafiğine bakalım. Diyelim e, tutundu burada. Gün kapanışı da on üç otuz altında gelmedi. Hedefinde nere olabilir? Günlük M A yirmi olabilir. Şöyle on üç, on, on altı nokta otuz dolarlar hedef olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, olumluya dönmesi için biraz daha yükselmesi lazım arkadaşlar. Şöyle haftayı tekrar göstereyim. on sekiz dolar üzeri kapatması lazım. O zaman deriz ki Neo tekrardan uçuş dönemine girmiştir. Devam edelim. Bitcoin Cash ne durumdadır? O da arkadaşlar bütün coinlerle birlikte dün yükselişini yaptı. Şimdi bir geri çekilmeye gitti. Bitcoin Cash'in önemli desteği iki yüz doksan dokuz dolar arkadaşlar. O bölge önemli. Oralarda tutundukça problem yok. Ve nasıl diyeyim? Şöyle bu bir yükseliş dalgası, bir geri çekilme dalgası olur. Ondan sonra daha sert yükselebilir. Öyle düşünebilirsiniz. Ama bu seviye önemli. Şöyle iki yüz doksan sekiz altında iki tane dört saat kapattı mı işin rengi değişebilir. Bir günlüğüne bakalım. Günlükte de güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle iki yüz yetmiş beş altında, yok yetmiş dört altında gün kapatmadıkça yükselen dip yapmış gibi duruyor arkadaşlar. Bakın bu güzel bir şeydir. Ve özellikle üç yüz elli dolar üzeri gün kapatırsa da o zaman daha sert yükselişler görebiliriz. Şu an o geri çekilmeye rağmen, yani geri çekilme gelse bile ilk hedef olarak neresi var? üç yüz kırk dolar arkadaşlar. Orayı kırar ve üç yüz kırk sekiz kırk dokuz üzeri gün kapatırsa hem yükselen dip hem yükselen tepe yapar ve yolumuza devam ederiz. Bir de haftalığına bakalım. Haftalıkta da bakın M A yirmiye kadar iğne atmış. Diyelim nakitteydim, bu M A yirmiye düştü ya burada. Buradan denerdin şansını. yüzde yirmi kar etmiş olurdun. İşte böyle trade yapabilirsin. Haftalıkta yükselen tepeler devam ediyor. Yükselen dip, bu da güzel. Şöyle anlatayım. Bitcoin Cash iki yüz altmış altı altında hafta kapatmadıkça güzel görünüyor. Aylığına bakalım. Bir de aylıkta da bakın tepe, alçalan tepe, alçalan tepe ve yükselen tepe. Yani ilk yükselen tepeyi yapmışız aylıkta. Bu da güzel. Şimdi Bitcoin Cash uzun vade için alınabilir arkadaşlar. Yani bakın grafiği budur. Uzun süre şu, şu bölgede yatay gidiyor büyük resimde. Yani dip oluşumu tamamlanmış gibi duruyor.
Ve şu dibin altına hiçbir zaman kırmıyor arkadaşlar. iki yüz dolarların altına kırmıyor. Yani kırsa bile kapanışını yapmıyor, aylık kapanış. Yani bu ürün uzun vadelik alım seviyelerinde diye düşünüyorum. Ha, iki hafta sonra düşerse hemen isyan etmeyin. Uzun vade için diyorum arkadaşlar. Bakın X R P de aylarca süründü, sonra birden çarpı dört yaptı. Şimdi bu da bayağıdır sürünüyor. Bakalım bir. Mayıs iki bin on dokuzdan beridir sürünüyor. Yani belki bu da bir çarpı iki çarpı üç yapar il-, ilerleyen haftalarda. Yani arkadaşlar karar sizindir. Son olarak bir de X L M'ye bakalım. Bu arada yedi tane yapacaktım. sekiz tane coin'un analizini yapmış olduk. Yani bir coin bir coin'dir arkadaşlar. Bu hafta sekiz coin değerlendirmiş olduk. Normalde yedi yapıyorduk. Bu ürün de aynı X R P gibi arkadaşlar. Demin de gösterdim. Bir ihtimal dört saatlik Bollinger alt bandına düşebilir. Neresi orası? yüz otuz seviyeleri. Yani oralara bir düşüş gelirse denenebilir. Bakın şimdi yeşil yaktı ya atıyorum. Belki toparlar da buradan. Neticede bir destekte. Toparlarsa da ilk hedefi nere olur? sıfır nokta yüz altmış sekiz dolar. Oraları takip edeceğiz. Bir de günlüğüne bakalım. Günlükte de bakın son dip neresi? Burası. sıfır nokta yüz yirmi altı. Oranın altında gün kapatmadıkça alıp şansını deneyebilirsin X L M'yi. Ama buranın da altında gün kapatırsa bu sefer yeni bir dip teyit edilir, düşüş sertleşir arkadaşlar. Önce yani şu an olumlu görünmüyor, olumsuz da görünmüyor. İkisinin tam ortasında. Ne zaman olumlu olur? sıfır nokta yüz altmış yedi üzeri gün kapatırsa arkadaşlar o zaman olumlu olur. Veyahut buradan deneyeceksen de dediğim gibi birazcık zararı göze alman lazım. sıfır nokta yüz yirmi altı altında gün kapattı mı nakite geçersin. O şekilde şansını denersin. Biraz da büyük resmine bakalım. Belki başka ipuçları verir. Yani büyük resimde de Bollinger orta bandına iğnesini atmış ve yükselmiş. Bakın bu ürün ne zaman güvenli olur biliyor musunuz? Düşüşten önce de dedim. Daha şu bölgelerde analiz yaptım X L M'ye biliyorsunuz. Ve dedim ki bakın şu hafta kırılmadıkça, üzerinde hafta kapatmadıkça uzak durun. Ve ardından çok sağlam bir düşüş geldi. Neydi o seviye? sıfır nokta yüz doksan beş. Oran üzerinde hafta kapatması lazım ki tekrar büyük resimde yükselişe geçiyoruz diyebilelim. Şu an büyük resimde zaten olumluyuz. Ona lafım yok. Bakın bunlar düşüşlerde, bunlar da yükselişler. Yani uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Orada bir pürüz yok. Yeter ki haftayı bir, sıfır nokta bir altında kapatmayalım. X L M sıfır nokta bir altında hafta kapatmadıkça uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Yani tek diyebileceğim budur. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.